Evet. Kıymetli Karacabeyliler, alandan ayrılmayalım. Muhterem Genel Başkanımız şu anda sahne.
En son sözü.
Mücahit Erbakan!
Yeniden refah ile şimdi hizmet zamanı. Bu dağların yaktı meşalesini. Fatih Erbakan geldi, haksızlığa dur dedi.
Haydi Karacabey! Hep birlikte Mücahit Erbakan!
Bu dağların yaktı meşalesini.
Cenab-ı Allah birlikteliğimizi daim eylesin. Cenab-ı Allah sizlerin bu sevgisine, bu teveccühüne layık olmayı bizlere nasip eylesin. Aynen merhum Erbakan hocamız gibi sizlere hizmet etmeyi ve hayır duanızla anılmayı nasip eylesin. Karacabey yeniden refah diyor. Bursa yeniden refah diyor. Milletimiz yeniden refah diyor. Tüm Türkiye yeniden refah diyor elhamdülillah. Bütün Türkiye'de meydanlar hep birazdan yeniden milli görüş, yeniden refah diyor. Milletimiz akın akın, fevç fevç yeniden refaha koşuyor. İşte bunun en önemli ispatı Yeniden Refah Partimizin üye sayıları. Resmi üye sayımız Eylül ayı başında iki yüz altmış binden başladı. Bugün itibariyle dört yüz yetmiş bine dayandı. dört yüz yetmiş bine. Bunun manası Yeniden Refah Partisi Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisidir. altı ayda yüzde seksenin üzerinde büyümüş elhamdülillah. İnşallah şimdi seçimlere beş yüz binin üzerinde üyeyle gideceğiz ve arkasından bu tempoyla birkaç ayın içerisinde bir milyon hedefine de ulaşacağız inşallah. Türkiye'de, Anadolu'da, meydanlarda, caddelerde, sokaklarda tek bir rüzgar esiyor. O da yeniden refah rüzgarı diyorlar ve hepsinin mutabık kaldığı nokta bu seçimde oylarını arttıracak tek parti Yeniden Refah Partisi'dir diyorlar. Evet, bunu biz de meydanlarda görüyoruz. Türkiye'nin her köşesinden müjdeli haberleri alıyoruz. Yeniden Refah gümbür gümbür geliyor. Önce otuz bir Mart'ta yerel yönetimlerde, arkasından iki bin yirmi sekizde iktidara yürüyor elhamdülillah. İktidara yürüyor. Evet, oyunu arttıracak ama iki misline mi, üç misline mi, dört misline mi çıkaracak? Bu konuda tartışma yaşıyorlar. Bakınız şunu söyleyeyim. Geçen on dört Mayıs seçimlerinde bizi diğerlerinin içerisinde gösteren, hepsinin toplamı yüzde bir nokta iki olan diğerlerinin içerisinde gösteren anket firması İki gün önce anketini yayınladı. Ne diyor? Yüzde yedi nokta iki diyor Yeniden Refah Partisi. Şimdi bizi diğerlerinin içinde gösterdiği seçimde yüzde üç oy aldığımıza göre, yüzde yedi nokta iki gösterdiğine göre yüzde yirminin üzerinde oy alacağız Allah'ın izniyle. Yüzde yirminin üzerinde.